Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynayacağız ve kumandalı oynuyorum gördüğünüz gibi. Evet. Bugün size yüzümü göstereceğim. İşte bu benim yüzüm. Gördüğünüz gibi. Evet. Odaklansın bakalım. Evet. Evet, siz yokken ben başlamıştım oyuna. Evet, Star Show, burada Star Show Ninja'yı seçiyorum çünkü çok güzel bir oyun. Evet. Başlıyoruz. Beni görüyorsunuz değil mi? İlk kez yüzümü gösteriyorum. Bir sonraki videomda da küp yapmayı göstereceğim size. Bakın hatta küpüm burada. Evet. Evet, webcam'im var ama kullanmıyorum bilgisayarımda. Gözüküyor mu bilmiyorum ama. Evet, ben kullanmıyorum. Çok kullanmıyorum daha doğrusu. Ah, elli dokuz olmuştu. Arkadaşlar siz yokken ben bir keresinde sekiz gördüm. sekiz yazıyordu. Aa, roll out olmaz ama ya. Cannonball olmasın yeter. Hadi bakalım. Ee, tuşları biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Cannonball'lar olmasın. Toplar olmasın. Toplar olmasın. Toplar olduğu zaman arkadaşlar acayip zor oluyor oyun. Heh, toplar yok. Çok mutluyum. Oh. Ay. Let's run through here. We jump through here. Now go through here. Now we're a real ninja, you know? A real ninja. Ve gerçek bir ninja gibi savaşı kazanacağız. yirmi iki kişinin on dokuzu şu ana kadar düştü. Ve qualified bitti, bu kadar arkadaşlar yani. Çok kolay oldu. Round over. Evet, beni rahat görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bence rahat görüyorsunuz. Evet. otuz dört qualified dedi. Ben neredeyim? Göremedim kendimi. Boş verin arkadaşlar. Hadi bakalım ne oynayacağız, ne oynayacağız? Hoopsie Legends olmasın. Freezy Peak. En sevdiğim arkadaşlar. Hiç yenilmedim buna, biliyor musunuz? O kadar karşılaştım, karşılaştım, karşılaştım. Hiç yenilmedim. Çok şanslıyım ben bu oyunda.
Hı, sağdan mı soldan mı gideyim? Burada videoyu durdurup siz seçin. Sağdan dediğiniz için sağdan gidiyorum ben. Evet, şu anda çok iyiyim. Çok iyiyim. Buranın taktiği. Sırf zıplıyorsunuz. Sonra buradan zıplayıp hop. Oo, ona neredeyse değmiştim arkadaşlar. Hayır. Hayır ya. Arkadaşlar oradan aşağı nasıl düştük? Çok yüksekteyiz. Yükseklere gidiyorduk. Arkadaşlar oradan aşağı düşmeseydik belki, yani bir ihtimal, belki bir ihtimal bitirebiliriz diye düşünüyorum ama bitiremeye de biliriz, bilmiyorum arkadaşlar. Hiç bilmiyorum. Tamam. Kesin mi? Bitirdik mi? Bence kesin bitirdik. Qualified. Evet arkadaşlar, son anda bitirdik. Vallahi son anda bitirdik. Ben de inanmıyorum. Aa, yazık kardan adama. Penguen'e de yazık. Yanımdaki penguen bakın. Yani gidecek. Ee, aga be. Evet, kötü oldu ya. Evet. Bakalım bir sonraki neymiş. Bakın kesin söylüyorum. Hoopsie Legends. Dedim değil mi? Hoopsie Legends çıkmadı mı? Değil mi? Gözükmüyor mu? Hoopsie Legends. Değil mi? Arkadaşlar yani o kadar şanssızım ki. Hadi bakalım oynayalım. Hoopsie Legends'da çok kötüyüm arkadaşlar. Acayip kötüyüm. Golden var mı? Golden nerede? Golden yok. Aha, Golden yok. Şu anda hiçbir yerde Golden yok. İnşallah sarı değilimdir. Sarı değilimdir dedim. Sarı oldum valla. Ne yapalım bari. Sarı olmanın da bir şanslığı vardır. Oha! Adam bug'a girdi. Ya kaybediyoruz işte. Sarı takımın şanssızlığı. Bakın size diyorum kesin kaybedeceğiz. Bizim adamlar hiçbir şey yapmayı bilmiyor ki. Bizim adamlar hiçbir şey yapmayı bilmiyor ki. Sarı takım en berbat. Aa, arkadaşlar benim üstümden atlayıp geçti o. Geç bakayım arkama.
Ya bizim sarı takım noob ya. Ben de noob'um, sarı takım da noob. Herkes noob yani. Herkes ayrı bir noob. K- altın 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 alın biri. Ne için koşuyoruz biz? Galiba bir şey gelmeyecek. O ne yaptı ya? Sarı takım en berbatı. Ve ben de acayip berbatım. Maviler nasıl geçiyor ya oradan? Ya var ya, noob'um. Kocaman bir noob'um. Yok, bitti arkadaşlar. Bu saatten sonra kazanmak imkansız yani. Evet. Bir tane daha oyun yapacağız ve ondan sonra bırakacağız arkadaşlar. Çünkü çok uzun bir video olmasını istemiyorum. Tamam. seksen sekiz aldık. İyi. Güzel. üç tacımız var. Bakalım dükkanda ne varmış. Ona bakacağım ilk. Dükkanda yeni bir şey var mı? Yok. Hala aynı. Aa, var. Ama bunlar var. Bu ne? Little Logger. Hmm. Şimdilik bunları almayacağım arkadaşlar. Ama şu çok iyi ya. White Dove alayım mı? Pants. Bence pants. Pants ve White Dove'a param yetiyor. Bakın kudoslar şurada. Görüyorsunuz. Bakın kudoslar. Evet. Kudo, neden kudos dediklerini anlamıyorum ama. Bakın. Crown'lar da burada. Yani taçlarımız falan. Bu arada benim dokunmatik ekranım var. İşte ekran görüntüsü alıyor ama ben oradan alamıyorum arkadaşlar ya. Çok kasıyor sonra. Star Show Ninja. Girdik arkadaşlar. Ding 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 dang. Evet, benim sesim geliyordur umarım. Hiç bilmiyorum ama. Dang.
Evet, bu arada bu, bu videoyu telefonumdan çekiyorum. Çok değişik. Değil mi? Bakın kumandadan oynuyorum. Xbox kumandası. Bunu alabilirsiniz ama acayip pahalı. Yani otuz dokuz mu? otuz dokuzu gördüğüm olmuştur ama sekiz. Düşünsenize. Şurada sekiz yazıyor. Şurada şöyle kocaman sekiz yazıyor yani. Şaşırdınız değil mi? Bakın buraya dokunduğum zaman burada cancel'da E S C var. Ee, sonra kumandanın şurasına şöyle yaptığım zaman B tuşuna çıkıyor. Ya hadi bir kişi ya. Şu dünyadan bir kişi şu oyuna katılsın. Aa, aa çok fazlasıyla katıldılar. <laughs> Çok güzel şarkı aslında. Night Fever olmaz. Ben bu oyunu bir keresinde hiç ölmeden geçmiştim. Ee, anladınız siz aşağı aşağı düşmeden. Ama artık olmaz yani. Yapamam. Yapamam dersen yapamam ama yapar, yaparım dersem yaparım. Hadi yaparım. Ciddiyim yaparım. Hadi yapabilirim. Hatta hiç düşmeden yapacağım. Hiç düşmeden yapayım mı arkadaşlar? Kendime inandığım için yapacağım bunu. Evet şu anda hiç düşmedim arkadaşlar. Bakın buranın taktiği bu. Ama çok itiyorlar. Çok itiyorlar arkadaşlar ya. Hiç insaflı, insaflı bile diyemiyorum ben bunlara. Her zaman sol taraftan gitmeyin ama. Ama burada sol taraftan gitsin diyecektim, yok gitmeyin. O bundan sonraki çok zor arkadaşlar aslında. Bu kolay şimdilik. Hayır, hayır. Ben sağdan gideyim en iyisi. Aşağı düşmek istemiyorum. O nereden geldi? Nereden uçtu ve nereden geldi? Bunun üstüne mi çıktım ben? Evet, hangisi daha yavaşsa size göre ona gidin bence. Taktik bu. Hangisi daha yavaşsa. Bak burada bir şöyle yapın. Sonra biraz geri kaçın. Şimdi run. Hop çektim. Yok ben bunda bir şey yapmayacağım. Şimdi gideceğim. Ya Santa yürü. Santa. Evet yirmi dört kişi. Şu anda yirmi dört kişi qualified yaptı. yirmi beş kişi oldu. kırk üç kişiye varacak mı? Ve o kırk üç kişiden biri ben olacak mıyım? Evet ve otuz üçüncü oldum arkadaşlar.
Ve birazdan round over demesi için can atıyorum ve round over. <laughs> Hepsi düşmüş. <clears throat> Aa, herkes Santa olmuş. O Santa kıyafetini nereden alıyoruz arkadaşlar biliyor musunuz? Biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Tundra Run olmaz ya. Ha olur. Bakın olur. Şuradaki fa- fandan üzerinden atlıyorsunuz ya. Orada bir oyunun hilesi mi diyeyim? Bug'ı mı diyeyim? Yoksa hack'i mi diyeyim? Yoksa kolaylığı mı diyeyim? Bunu da yani evet kesin yapacağız arkadaşlar oradan. Fenin yukarısından uçacağız karşıya, yani hiç oradaki parkurları geçmek bile gerek kalmayacak. Geçmeye bile gerek kalmayacak yani. Size söylüyorum ki geçmeye bile gerek kalmayacak. O adamı biraz gerimize çekelim biz. Sen de biraz gel. Bakın burası acayip bug'lı. Benim arada bir, bir ara sesim gitmişti burada. Yani ses gelmiyordu. Şarkısı gibi gitmişti yani. Oyunun şarkısı yoktu. Bilmiyorum, acayip bug yani. Burası hem de ne bug yani. Tamam şimdi uçma bug'ını yapacağız. Uçma bug'ı. Aa yapamadık, aşağı düşelim. Bakın şimdi. Ortadan geliyorsunuz. X. Aa, aman burada yapılmıyor mu? Şaka gibi. Şaka gibi burada yapılmıyor arkadaşlar. Tamam biz geçtik yine de. Baba pro bir parkurcuyum. Ama çok da iyi değilim. Uy, çok şanslıyım arkadaşlar. Oo, otuz birinci oldum. Şok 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 yani. otuz bir remain, otuz bir qualify. Vallahi otuz bir kişiden biri olmak çok şanslı ha. Acayip şanslıydım. Şimdi sizce ne olacak? Hoopsie Legends. Aa, Freezy Peak. Çok şanslıyız arkadaşlar. He. Herhalde Hoopsie Legends bundan sonra olacak. Evet. Bence de. Şu an nasıl kaydettiğimi bilmiyorsunuz yani. O kadar kötü bir kaydediş şekli var ki burada. Go. Tamam iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz.
Şarkı da güzel arkadaşlar. Run yapıyoruz. Run yani. Sırf run. Son anda arkadaşlar. Ya bir zıplamama izin verin ya. Ben bu turu kaybetmek istemiyorum. Ama bu kadar fazla durursam burada. Ya. Oha. Bug'a girdi. Yok ya arkadaşlar. Bak bug'a girdi ya. Orada bug'a girmeseydi kay kaybedemeyecektik ya. Kazanacaktık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.